Merhaba arkadaşlar, Hobihanem16 kanalından herkese iyi günler. Bugün sizinle akvaryumda kurulu olan tekrardan kurulumunu yaptım. Bora V15 filtrenin kutu açılımını yapacağım. Tekrar sıfır kurulum yapacağım size. Bu filtreyi tanıtacağım. Filtrenin özelliklerinden biraz bahsedeceğim. Ben kullandım bunu. Memnun da kaldım. Siz arkadaşlarım için tekrardan şimdi temizleyip açtım. Bunun kutu açılımını yapıp sizlere detaylı bir bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi filtremiz Biolife bora V15 iç filtre. Şu şekilde bir kutuyla geliyor. Biyolojik süngerlerle geliyor. Şu şekilde biyolojik süngerlerle geliyor. Bunları yeni çıkarttım, ben temizledim. Şimdi sıfırdan size kutu açılımını yapacağım. Tanıtımını yapacağım. Ve görüp bakacağız kurulumunun yapılışını. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekil geliyor. Ürün bu şekilde elimize ulaşıyor. Biyolojik süngerler bu şekilde biyolojik süngerleri var. Bunları yerine bu şekilde oturuyoruz. Yerine oturttuktan sonra her birinin kendi haznesi var. Bunları kendi haznesi içine yerleşimini yapacağız. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi süngerleri bu şekilde içine takıyoruz. Bunlar biyolojik sünger. BioLife'ın iddiası hani bak bana biraz öyle gelmedi ama 5 sene kadar hiçbir şekilde filtre temizliği yapılmamasını istiyorlar. Tabii benimki bir 5 ay oldu. 5 ayda bile bir dünya pislik tutmuştu. Benim içime sinmediği için ben temizliğini yapıyorum. Ondan sonra üst aparatlarını takıyoruz. Şunları şimdilik çıkartacağım. Ben takmıştım, daha önceden kurmuştum bunu. İç aparatlarını bu şekilde göstereyim. Şu aparatla çıkartabilirsek. Üst kapakları şöyle takıyoruz. Üst kapakları taktığından sonra alt katmanı, alt vantuzlu bunu alta koyup yerden yüksekliğini biraz daha sağlıyoruz. Bunu akvaryumun içinde koyacağım. Bunu da size göstereceğim. Ondan sonra içinden çıkan aparatlar. İçinden şöyle aparatlarımız çıkıyor.
Bunların amacı pisliği çekmek, vakumu sağlamak. Bunları kendi balık türünüze göre, balık boyunuza göre deliklerin büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlıyorsunuz. Aksi takdirde benim yaptığım mesela şu an benim büyük balıklarım büyük olduğu için, yavru akvaryum olmadığı için ben büyük vakumları aşağıya takıyorum. Daha iyi pislik çeksin. Küçük küçük olan çekilleri de bir üste koyuyorum. Yani onu yapmamdaki tek amaç çekişi, pisliği biraz daha sağlam çekmesi. Benim için önemli olan. Tabii akvaryum, kişinin akvaryumun büyüklüğüne, balıkların çapına göre bu değişiklik gösterebilir. Evet. Ondan sonra bunların kurumunu yaptıktan sonra motorumuzu suyun içine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi öncelik motorun bütün havaya atması lazım. Motorun havaya atabilmesi için motoru sürekli indirip kaldırıyoruz. Bu şekilde havaya atabilmesi lazım. Aksi takdirde motorun içinde hava dolacak. Şu anları gördüğünüz gibi halen havaya atıyor. Hava dolacak ve filtreleme kendi görevini sağlayamayacak. Şu anda gördüğünüz gibi alt vantuzları da yerine oturttum. Sıra geldi üst vantuzlarımıza. Üst vantuzlarımızda şu şekilde üst vantuzlarımız var. Bunlar motorun yukarı hareket etmemesi için şöyle yapıştırıyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz vantuzlarımızı. Toplamda 4 vantuz gönderiyorlar kutu içeriğinde. Vantuzlarımızı taktık. Bunun kişiye göre motor hacmi değişebilir. Kutu içerisinde bunun herhangi bir kafa motoru göndermiyorlar. Gel gelelim benim kullandığım kafa motorunu söylemek gerekirse.
Resun SP 3800 hava motoru kullanıyorum ben. 2000 litrelik bir akvaryum için ideal. Saatte 2000 litre çevirebiliyor. Benim akvaryumum 200 litre. Benim için ne kadar sirkülasyon daha çok olursa benim akvaryumda, tabi bunun derece ayarı da var. Benim için daha iyi. Benim hoşuma böyle gidiyor. Başkası başka türlü de isteyebilir, sevebilir. Bunu da bu şekilde şöyle göstereyim. Yerine oturttuktan sonra kafamızı istediğimiz yere çeviriyoruz. Dalga ayarı var bunda. Dalga ayarında istediğimiz türlü verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu yanında bu şekilde oturdu. Tek elle video çektiğim için istediğim gibi ayarı veremiyorum. Yalnız bunu ayarlayacağım. Hal görünüş şemal böyle. Suyumuz biraz dalgalı. Bunu motor çalıştıktan sonra biraz daha kendine gelecek. Ayarlamalarını daha yapacağım. Balıklarımız burada. Tetra ısıtıcımızı açtık su değişimi yaptığımız için. Şu anda hava motorunu çalıştırdık. Suyun biraz pis olduğunu görebiliyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat 15 dakika sonra suyun berraklığı gitgide artacak. Çok şeffaf bir hale gelecek su. Suyu tanıyamayacaksınız bile. Bunun için biraz daha ayarlamalar yapmam gerekiyor. Kafa motorunun şu an destesi çok yüksek. Onu biraz kısacağım. Bu dalgalanma balıklar için fazla. Kumları birazdan düzeltelim. Kumları düzelttikten sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuzun bulanıklığı gitti. Kumlarını düzelttik. Tabii eğer kumları ne kadar düzeltsek de mesela şu anda gördüğünüz üzere balıklar kendi kumunu kendine göre ayarlıyorlar. Kendi hayat döngüsüne göre, kendi çiftleşme ortamına göre bu kumunu ayarlıyor. Suyumuz bulanıktı, berraklaştı. Kumumuzun üstündeki pislikleri aldık. Dip temizliğini yaptık. Akvaryum motorumuz çalışıyor. Hava haznesini yukarıya doğru çektik. Sizden ricam takipte kalın, izlemede kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.